Ossa membri superioris iki kısımda incelenir. Cingulum pectorale ve pars libera membri superioris olarak. Şimdi cingulum pectorale'ye bakalım. İlk kemiği clavicula. Clavicula yatık S şeklinde uzun bir kemiktir. Halk arasında köprücük kemiği olarak da bilinir. Proksimalde sternum ile, distalde ise akromion ile eklem oluşturur. Üzerinde bazı oluşumlar vardır. Onları inceleyelim. Öncelikle yüzlerine bakalım. Facies superior üst yüzü, facies inferior alt yüzü, margo anterior ön kenarı, margo posterior arka kenarı. Sternuma yakın olan kısmına extremitas sternalis denir. Akromion'a yakın olan kısmına extremitas acromialis denir. Gövde kısmına ise corpus clavicula denir. Sternumla eklem yapan yüzeyine facies articularis sternalis ismi verilir. Akromionla eklem yapan yüzeyine ise facies articularis acromialis denir. Clavicula'da linea trapezoidea denen bir çizgi bulunuyor. Tuberculum conoideum isminde bir çıkıntı var. Sulcus musculi subclavi, impressio ligamenti costoclavicularis.